Hadis daha var. Özellikle yani burası bizim bugün hassadan dersimiz. Geçen okuduklarımız zaman zaman yapıyorduk bu dersi. Epey bir ara girmişti, böyle konular işlemiyorduk herhalde. Bir tekrar oldu, güzel oldu. Ee, bugün de özellikle bu hadislere dikkat edin. Özellikle Ebi Ubeyde'den diyor, Ebu Ubeyde bir Bahreyn tarafından mal ile geldi. Mal getirdi. وَانْتَظَرَ بَعْضُ الصَّحَابَ. Bazı sahabiler de ona baktılar, onu beklediler. Burada şerh diyor, bu hadisin sebebi şu: Peygamber selam Ebu Ubeyde'yi Bahreyn'e cizye mallarını toplayıp getirmek için görevlendirdi. Gitti ve cizye mallarını getirdi. Ensar da onun gelimini, geleceğini bildiler. Ee, ve Resulullah Aleyhisselam sabah namazını kıldığı esnada Ensar etrafına toplandı. Ee, yani ve mal, yani maksatları mal. Peygamber Aleyhisselam da onlara baktı ve bu hadisi zikretti. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Vallahi mel fakra ahşa aleykum velakinni ahşa aleykum en tubsata dünya aleykum. Allah'a yemin olsun, ben sizin üzerinize fakirlikten korkmuyorum, korkuyor değilim. Allah'a yemin olsun, ben sizin hakkınızda fakirlikten korkmuyorum. Yani benim ümmetim, benim ashabım fakir düşer, aç kalır, yoksul olur diye ben korkmuyorum. وَلَكِنِّي أَخْشَ عَلَيْكُمْ اَنْ تُبْسَطَ الدُّنْيَا عَلَيْكُمْ. Fakat benim sizin üzerinize en çok korktuğum dünyanın sizin üzerinize açılması, dünyanın bolca verilmiş olması, verilmesi. İşte apartmanın sahibi olmuş, saraylar sahibi olmuş, bol bol mal sahibi olmuş. Ben bundan daha çok korkuyorum sizin hakkınızda. E neden? Şimdi demin söylediğimiz şekilde hareket eden zengin kaç tane var? Yani ha bizim burada az çok tanıdığımız maddi durumu iyi olan kardeşlerimiz var. Ee, bunlar, bu bizim tanıdıklarımız da belki Adana'nın cömert sayılacak kişileri, cömertleri, yani cimrileri değil, cömert zenginleri sayılır. Fakat ben biliyorum ki bunlar dahi pek çok zaman kendilerine akseden sıkıntılara cevap vermezler. Cevap vermezler. Filancanın böyle bir ihtiyacı var. O anda durumu vardır, yapabilir aslında isterse ama nefs bırakmaz onu. O cömertliği yapamaz. Nasip olmaz. Evet. İşte Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, ben sizin dünyalığınızın çok olmasından daha çok korkuyorum. Kema busitat ala men kana kablekum. Sizden öncekilere dünyalığın çok verilmesi gibi. Fetenafesuha kema tenafesuha ve tuhlikekum kema ehlekethum. Sizin de onların o dünyalığa özendikleri gibi sizin de o dünyalığa özenmenizden korkuyorum. Onları helak ettiği gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum. Ravahu Şeyhan ve Tirmizi. Buhari, Müslim ve Tirmizi rivayet etmiş. Veli Müslim. Müslim diyor. İnne dünya hulvetun hadiratun. Yani Müslim'in rivayetinde böyle.
Gerçekten dünya tatlıdır, yeşilliktir, rengarenktir. Dünya rengarenk. Hakikaten de böyle yani. Parayı bulursan dünyanın rengarenk olduğunu görürsün. Çıkarsın dışarı, zevk, sefa yerleri çok. Altında araba olsa belki çoğu buraya gelmezdi. Gelmezdik. Giderdik şimdi işte barajda bilmem nerelere belki gezmeyi gezecektik. Dünya tatlı ve rengarenktir. Ve innallah mustahlifukum fiha. Allah sizi dünyada halife kılacak. Yani dünyanın mallarını, mülklerini sizin elinize verecek. İşte hepimizin az çok elimizde dünyalığımız var. Kimimizin birkaç elbisesi var, kimimizin arabası var, kimimizin bisikleti var, kimimizin evi var. Hani böyle ufak şeyler belki bunlara söylemek de komik geliyor. Kimisinin fabrikası var, kimisinin villası var, kimisinin sarayı var. Allah size bunları verecek. فَيَنْظُرُ كَيْفَ تَعْمَلُونَ Ve nasıl yaptığınıza bakar. Bakacak. Bilmediğinden değil, ha, hesaba çekecek. فَاتَّقُوا dünya, dünyadan sakın. Yani dünyanın şerli kısmını, şerrinden sakının. Dünyanın şerri de nedir? İşte demin söylediğimiz gibi cimriliktir. Allah'ın verilmesini emrettiği yerde vermemektir. Esirgemektir. Müslümanların sıkıntısına muttali olup imkanı olmasına rağmen alıkoymaktır. Oradaki ölçü şu. O zaman her şeyini verecek. Diyor ölçü ne? Diyor elini ne tam aç, ne sık, ikisi arasında bir yol. Yani çok verip kendin muhtaç olacak dereceye düşme. Bunda mazereti var kişinin. Ben bunu versem ben muhtaç olacağım deyip e, vermekten sakınabilir. O zaman kaçınabilir. Ama kendisi de muhtaç duruma düşmeyecek. O zaman vermesi evladır. O onun cömertliğidir. Cömertlik Allah'ın sıfatıdır. Ee, Allah'ın ahlakıdır. Allah'ın ahlakına ahlakına e, uygun bir ahlak Müslüman kişi göstermelidir. İşte inni ca'ilun fil ardı halife. Ben yeryüzüne halife kılacağım. Kim o halife? Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olan kişi. Allah'ın peygamberleri, Allah'ın veli kulları, salih kulları. Dünyadan sakının, vettekun nisa, kadınlardan sakının. Dünyadan sakının. Peki kadınlar dünyanın içine dahil değil mi? Kadınlar da dünyaya dahil. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kadar dünyadan sakının dedikten sonra hemen akabinde diyor kadınlardan sakının.
Bu söylemi erkeklere söylemiyor herhalde.
Erkeklere söylüyor. Erkeklere söylüyor.
Yani, yani bu hitap sadece erkeklere o zaman.
Tabii erkek. Bu e, şimdi şöyle e, hitap neden erkeklere?
Kadınlara da.
Kadınlara umumi zaten dünyadan sakının.
Ee, ekseriya dinde peygamberin hitapları neden erkekleredir? Ayetlerin çoğu neden erkekleredir? Çünkü kadınlar ekseriya erkeğe tabidir. Tabi olduğu için ve sorumluluk erkektedir. Ondan dolayı erkeklere baz almıştır çoğu yerde. Evet, e, dünyadan sakının, kadınlardan sakının. Fe inne evvele fitneti Beni İsrail kânet fin nisa. Çünkü Beni İsrail'in ilk fitnesi kadınlarda olmuştur. Kadınlar konusunda olmuştur. Şimdi düşünüyorsun, bakıyorsun, adam genç kavga ediyor. Niye? Kız yüzünden. Efendim söyleyeyim, adam çalışıyor, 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 iyi kazanıyor ama bakıyorsun elde avuçta hiçbir şey yok. Niye? Kadın yüzünden. Gider bir kadın musallat olur, bir şey kalmaz. Hiçbir şey kalmaz. Efendim adam evlidir, karısı Müslümandır, temizdir, ailesine sahiptir. Adam evdeki karısını muhtaç eder, mağdur eder, gider dışarıdaki kadına yedirir. Allah muhafaza eylesin. Adam, yani bu bizim karşılaştığımız şeyler. Bize geliyorlar yani. Bu şekilde problemi olan insan geliyor. Başka vilayetten adam kalktı buraya geldi. Birisi demiş hoca böyle, hoca şöyle, hoca böyle. Anlatmış, anlatmış. Gelmiş bana muska yazdırmaya adam. Başka memleketten buraya muska yazdırmaya geldi. Niye? Ya bizim bir abimiz var. Babamız rahmetli oldu diyor. Biz diyor o memleketin de saygın bir ailesiyiz. Bizim ailemiz çok saygın bir aile. Bir, belli bir cemaat içerisinde de sözü geçen bir aile. Yani bir cemaatin böyle o memlekette işte en kıdemlilerindeniz biz aile olarak. E diyor abim tuttu, e, tutmuş bir tane kadına, bizim ailemize yakışmayacak hem de bir kadının peşine düşmüş. Ya diyoruz ki diyor o zaman bu kadını ev, evlendirelim seni istiyorsun. Yok. E abi bunu bırak seni evlendirelim. Yani ailemize yaraşacak, sana yaraşacak, bize yaraşacak birisiyle evlendirelim. Yok. İkisi de yok bu sefer. İkisine de yok. Biz şaşırdık kaldık diyor. Ne yapacağımızı. Allah başa vermesin. Evet, kadın insan aklını başından alıyor. Kadın insanı sarhoş ediyor. İçki haram. İçki sarhoş ediyor. Esrar sarhoş ediyor. Bunlar haram. Sarhoş ediyor. Kadın da sarhoş ediyor. Seni haram ediyorsa, hakla batılı birbirine karıştırmana sebep oluyorsa o zaman o kadından da uzak duracaksın. Seni sarhoş ediyor. Sana zarar veriyor. Aklını başına al. Ne iki kuruşu bir araya getirebilirsin. Yani tabiri caizse gönül eğlendirmekle, gezmekle, tozmakla. Ne iki kuruşu bir araya getirebilirsin ki bir düzen kurasın. E gelip geçer. Affedersin zaten kadın düzgün bir kadın. Ha bak bizim burada öğrencimizin başına bile geldi. İki tane öğrenci birine musallat olmuş. Çocuğu hadi ondan kurtulduk dedik. Ötekine musallat olmuş. Ya bu demek ki e, düzgün bir şey değildir. Allah muhafaza eylesin. Akıllı insan, erkeklik bir taraftan akıllı olmak demektir. Kadına hani bir söz şey, aklı kısa deniyor değil mi? Bizim halk arasında bir laf. Resulullah Aleyhisselam buyurur, e, aklı ve dini noksan olanlardan diyor. Madem bir noksanlık tarafı var kadının, O zaman akıllılık erkekte ol- olacak. Şerrinden uzak olacak. Yaklaşmayacak. Kendini muhafaza edecek. Kendi muhafazası, kendi neslini muhafaza etmek aynı zamanda. Bir evladın, çocuğun baba üzerinde haklarından birisi de şu, kendisine iyi bir anne bulması diyor. Sen gittin, sana yakışmayan bir kadının peşine düştün. Ya aldın, evlendin. Farz edek ki evlendin. Bu kadın senin çocuğuna anne olmaya layık mı? Bunu da soracaksın. Bunu da düşüneceksin. Sadece kendini düşünmeyeceksin yani. Ya güzel işte ben bakıyorum, ben onunla olunca ben mutlu oluyorum. Böyle değil. Bu çocuk senin yarın, bu kadın senin yarın çocuklarını yetiştirecek. Yarın çocuk biraz büyüdüğü zaman baba sen bir anne bulamadın bize dedirtmeyeceksin. O zaman o çocuk sana asi olur. O çocuk sana isyankar olur. Sana eziyet eder. Sen hakkın yok ki. Adam gelmiş Hazreti Ömer'e çocuğunu şikayet etmiş. Hazreti Ömer diyor bir o çocuğu bir gönder benim yanıma. Çocuğu çağır. Evladım diyor sen niye isyan ediyorsun? Anne babana niye eziyet ediyorsun? Ya emiral müminin diyor. Çocukların anne baba üstünde hakları hiç mi yok? Diyor vardır. Peki nedir o haklar? Efendim ona güzel bir isim koyması, güzel bir, e, iyi bir anne bulması, saliha. İyi anne de budur yani. Saliha Allah'tan korkan, harama helale dikkat eden, efendim iffetine dikkat eden. Sonra ona bir meslek öğretmesi, dinine dair bilgiler öğretmesi, farz olan bilgiler öğretmesi. Bunlar sayıyor. Çocuk diyor ya emiral müminin benim babam bunların hiçbirini bana yapmadı. Benim annem işte filanca şeyden bir kadındır. Yani tabiri caizse şimdi biz diyelim çingene dediğimiz e, insanlar gibi. En adi tabiri caizse bir e, ahlak üzere, en cahil, en kültürsüz ahlak üzere bir kadın. Bize bugün de misafir gelmişti bir ahbabımız. Kadın çok diyelim tarikat ehli, tasavvuf ehli, Allah yolunda gitmeye çalışmış. Ömrü boyunca. Çocuğunu da öyle yetiştirmeye çalışmış. Çocuk üniversiteyi bitirmiş, bir tane kız almış. İş yerinden bir kıza aşık olmuş. Evlenmiş. Evlenmiş ama başına bela. Ben diyor Kur'an götürdüm diyor evlerine hediye olarak. Birkaç ay sonra bir gittim ki Kur'an'ı diyor ayakkabıların arasına atmış. Kadın. E o çocuk Müslümandı ama o kadın adeta diyor dinsiz gibi bir kadın diyor. Sanki şeytana tapıyor diyor. Evin içine ben girmeye korkuyorum diyor. Tuhaf tuhaf heykeller bilmem neler koymuş diyor eve. E ne oldu? Kadın çocuk da dindar olduğu halde, çocuk iyi bir aileden geldiği halde çocuk da gitti. Kadın yüzünden dinini kaybetmiş erkekler var. Dinini değiştirmiş erkekler var. Allah işlerinden muhafaza etsin. Peygamber Aleyhisselam özellikle kadını zikretmesinin sebebi şudur. Çünkü insan kadınlara karşı zaafı vardır. Evet, hatta bazı alimler dualarında bir de Allahümme ecirna min fitnetin nisa demişler yani. Allah'ım kadınların fitnesinden muhafaza et demişler bazı alimler. Evet, sığınmak lazım. Sığınmak lazım, sığınmak lazım. Ümmeti Muhammed Cenab-ı Hak bizleri o fitnelerden esirgesin.
E, muhafaza eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik ve la ilahe illa ente nestağfiruke Allahumma ve natubu ileyke ve ente rabbul arşil azim. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir lana ve livalidina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme aqsim lana min haşyetike ma yahulu beynena ve beyne ma'asike ve min ta'atike ma tuballighuna bihi cenneteke ve minel yakini ma tuhevvinu bihi aleyna musibatid dünya ve metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyaytana واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا بجاه سيد المرسلين. اللهم أجرنا من فتنة النساء، اللهم أجرنا من فتنة النساء، اللهم أجرنا من فتنة النساء، اللهم أجرنا من فتنة الحياة والممات. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. إلى روضة روح سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى جميع الصحابة والتابعين وإلى أئمتنا أئمة مذاهبنا الأربعة سيدنا إمام أبو حنيفة، سيدنا إمام مالك، سيدنا إمام الشافعي، سيدنا إمام أحمد، وإلى أئمة أهل بيت الكرام، وإلى أرواح الأقطاب المدركين في الدين كلهم، وخاصة إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلي، إلى روح الشيخ سيدي أحمد الرفاعي، وإلى روح الشيخ السيد أحمد البدوي، وإلى روح الشيخ إبراهيم الدسوقي، وإلى روح الشيخ سيدي وملاذي أبو الحسن الشاذلي، وإلى الشيخ محمد بهاء الدين النقشبندي، وإلى الشيخ مولانا جلال الدين الرومي قدس الله أسرارهم العلية، وإلى سائر مشايخ الطرق العلية، وإلى أساتذنا وأساتذ أساتذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، وإلى أصدقائنا وأحبائنا.